Ne zamandır Türkiye'desin? Hep burada mıydın?
Şöyle, benim yüzüm gülecek mi acaba programlarda?
Ben gene keyifli geldim. E, şu anda resmen WhatsApp'tan konum atıyorlar ve oraya top atıyorum.
Bu bilgiyi de söyleyelim.
Öyle yani.
<laughs> Adresi teslim diyorsun. Arkadaşlar şimdi Gökhan Hoca'nın programına dahil olacağım ama ağaç gibi bekliyorum burada. Nerede bilmiyorum. Şimdi arayacağım ve soracağım. Ormanda bir yerde buluşalım dedi ve çok saçma. Ben arıyorum. Alo.
Alo.
Hocam neredesiniz ya? Ağaç oldum burada. Ağaçların yanında.
Victoria gördüm abicim. Önümdesin zaten, bir sürü ağaç var. Yoldayım.
Yolda mısınız?
Bak yoldayım. Ters tarafındayım. Evet, ağaçların orada görüyorum. Bir sürü ağaç var, sen de oradasın. He. Evet gel buradayım.
Ağaç gibi bekliyorum sizi ama ya.
Ama bir sürü ağaç var zaten burada hayatım.
İnanamıyorum ya size.
Lütfen. Ama sen burayı nereden buldun?
Nasılsınız? Hocam siz söylemediniz.
Ben <laughs> Ama ben böyle olduğunu tahmin etmedim ya.
<laughs> Sen
Burası resmen ıssız bir yer.
Ya böyle ıssız bir yer.
Yolda bitmek bilmiyordu biliyor musun?
Ay çok pardon.
Bir de keyifliydi yol. Böyle yavaş yavaş aheste aheste geldim. Biraz böyle yeşillik alan, yol falan çok keyifliydi.
Çok iyi oldu. Programına konuk oldum.
Beklettim mi seni?
Beklettin.
Özür dilerim.
Ne demek?
Neyse affettireceğim kendimi.
Gidelim mi? Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet, Victoria Shepeleva ile Yoldayız Abi programına hoş geldiniz.
Ama bir kere de soyadımı söylemen çok iyi.
Bugünkü konuğumuz, değil mi?
Evet, çok iyi.
Çalıştım biraz. Yaklaşık otuz saniye kadar çalıştım.
Çok iyi. Çok iyi.
Öğrendiğimi düşünüyorum.
Çok iyi, gayet iyi, gayet iyi.
Bir hata olmadı yani değil mi?
Çok temiz, çok temiz, çok iyi.
Tamam, süper.
Smooth aktı.
Tamam.
Evet.
Ee, çok bekledin galiba.
Biraz bekledim ve soğuk biliyorsun değil mi? Burası bir orman gibi ve soğuk.
Evet, burası gerçekten soğukmuş. Bir de gerçekten orman yolu.
Ee, bekledim. Ama ay nasıl gideceğiz buradan biz ya? Ne diyorsun?
Vallahi sinyal vereceğim ben şimdi. Bence çıkabiliriz.
Sen dön dönecek misin yoksa düz mü devam?
Yo yo böyle gideceğim.
Ha.
Şu karşıda ben keyif sürdüğüm bir yol vardı ağaçlı.
Ha tamam, oraya gideceğiz.
Seni burada bekletirken orada ufak ufak yürüdüğüm.
Oo.
Oradan biraz turlayalım diyorum.
Tamamdır, süper.
Yoldayız abi ve ara yoldayız, her yerdeyiz. Şimdi oraya sapacağım.
Abi çıkmaz yola girmeyelim de <laughs> her türlü her türlü yolda gidebiliriz.
Yok yok, çıkmaz yol yok. Her türlü yol var ama çıkmaz yol yok.
Tamam. Benim konuma, şey benim programıma konuk oldu. Şimdi ben geldim senin programına konuk oluyorum.
Evet, sıra böyle oldu değil mi?
Ee, farkındaysan benim programımda yerlere yatan, her tarafı moraran bendim.
Evet.
Acaba şimdi tam tersi mi olacak?
Yo, bence gene öyle olacak galiba.
Yine <laughs>
Şimdi gene ben sana yükleniyorum gibi oldu. Soğukta üşüyen sendin sonuçta.
ya bir şey söyleyeceğim.
Değil mi? Ben gene keyifli geldim.
Benim yüzüm gülecek mi acaba programlarda?
Yani bu prodüksiyonda bir sıkıntı var diye düşünüyorum.
Bak istersen şu an bizi yalnız bıraktılar. Da televizyonu gömüp böyle acaba onlara yapmayalım mı?
Evet. Yapmayalım o kadar ya. Yapalım mı?
Ya bilmiyorum, senin programın şu an. Ben senin programına konuğum.
Yani ben bana şimdi e, ayda yirmi bin euro veriyorlar. Hani sana kaç veriyorlar bilmiyorum. O yüzden pek ben gömmek istemiyorum. Hani sen daha az kazanıyorsan. E peki bizim şey nasıldı?
Yani
Biraz oradan gidelim.
ya şimdi şöyle kaleci ant- ya bu arada ya izledim ve gerçekten acıları yaşadım tekrar izlerken.
Kaleci antrenmanı nasıldı bizim çektiğimiz program? Ah.
Çünkü böyle şey e, ya bir kere kaleci antrenmanının bu kadar zor olacağını bilmiyordum.
Evet.
Ama bir yandan da aşırı keyif aldım. Çünkü böyle o en son refleks şey yaptık ya, o çok şey yapmadık.
Evet. Refleks değil, reaksiyon diyoruz biz ona.
Yani
Refleks çünkü istem dışı biliyorsun. Biz isteyerek hareket ediyoruz. Reaksiyon gösteriyoruz herhangi bir olaya.
Yani <laughs> çok iki,
Tamam mı? <laughs> Gene burada da hocalığımı göstererek. <laughs>
iki sohbet edelim mi?
Ama paramın hakkını vermem lazım.
<laughs> Doğru doğru, haklısın haklısın.
Tabii.
Yani öyle bir şey oldu ama hoşuma gitti aslında. Ya program aslında şöyle oldu. Program başlangıcını anlatayım mı ben sana komple?
Evet evet çok merak ediyorum.
The Televizyon'la nasıl buluştuğumu.
Bana anlatmadılar çünkü. Ben çektim, gerisiyle ilgilenmedim.
Şimdi şöyle, Selçuk Hoca ile ben e, önceden tanışıyordum Beşiktaş'tan.
Yazık.
Ondan sonra
O kadar oldu mu? <laughs>
<laughs> çok üzüldüm. Neyse.
Evet, olsun. <laughs>
Ee, <laughs> şurayı ne yazılmışsa o yani, artık yapacak bir şey yok.
Evet, evet. Allah yardımcı olsun.
Ondan sonra şey, e, bana dedi ki işte bundan bir dokuz ay önce falan, Victoria biz bir YouTube kanalı kuracağız. Hani senle bir program yapalım dedi.
Evet, onu da soracaktım sana zaten. İyi oldu.
Ama bana şöyle oldu. Dedi ki işte masa başında, ya masa başı diyorum da hani stüdyoda sohbet gibi hani spor psikolojisi üzerine konuşalım falan filan dedi.
Ha. Ha, anladım.
Ben dedim ki ben yani kurumsal hayata gelmem dedim.
Evet.
Ben dedim bir program yapmak istiyorsam böyle çılgın bir şeyler yapalım falan dedim. Düşüneyim ben dedim. O sırada düşündüm ettim falan filan, dedim ki ben niye yeni sporları denemiyorum? Hani benden çıktı.
Senden çıktı fikir yani. O Selçuk da kendi bulmuş gibi anlatıyor.
Bak şimdi.
Bak ya.
Bak şimdi, şimdi neden bana para vermediği belli oldu mu?
Değil mi? <laughs>
<laughs> Neyse. Ondan sonra bu işte Gökaylar falan herkes anlaştı ettiler falan filan, dediler ki bizim e, ekip güzel pro- proje, biz bunu yapalım. Sonra yavaş yavaş çekimlere başladık. Tabii bunun üzerine biraz işte zaman geçti falan filan. Çekimlere başladık. Ee, sonra dedik ki sadece sporla kalmasın bu.
Kalmasın. Evet.
Yeni şeyler, yani Victoria bir şeyler deniyor. Victoria bir şeyler denerken sürekli işte başına bir şeyler geliyor falan. Bu arada gerçekten başıma bir şeyler geliyor.
Evet evet ben gördüm çoğu programı.
Yani bak yayınlanmayan bir tane bölüm var. Yelken çektik, tamam mı?
Hangisiydi?
Yelken.
Yelken, evet.
Ya yelkende aynı bu şekilde GoPro'yu taktılar yelkene tek başıma. Lazer yelkende beni bıraktılar, tamam mı?
Tek başına suyun ortasında.
Tek başıma ilk defa <laughs>
Ben gene karada bıraktım, bana o kadar laf söyledin. Adamlar seni suda bırakmış hayatım ya.
bak açık denizde ya yandan vapurlar geçiyor ve rüzgarda ben yelkeni ne yapacağımı bilmiyorum.
Ah.
Beni bir başıma bıraktılar onlar.
İnanılmaz.
Ben orada tek başıma gidiyorum geliyorum falan filan. Yani o kadar zordu ki.
Bir ıssız adaya düştün orada.
Orada bir uzun bir hava okuduk falan. <laughs>
Peki ıssız adaya gidersen yanında götüreceğin üç.
Issızada gidersem yanımda götüreceğim üç şeyin arasında kesinlikle Selçuk Hoca yok.
<laughs> Biri Selçuk değil tabii ki. <laughs> Selçuk.
Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama şey güzel bir, ya eğlenceli.
Evet evet bence de çok eğlenceli geçmiş programlar gördüm.
Yani güzel, eğlenceli.
Bizim program da çok eğlenceliydi.
Evet, onlar da çok eğlenceliydi.
Sonrasında sen bir ağrısızı kalecilikten sonra mesela şeyden sonra ben bunu mesela çok yaşamadım bilmiyorum.
Şöyle söyleyeyim. A-
Hep kalecilerle çalıştığım için.
Ne o?
Ee, tabii bu çok atladık zıpladık.
Evet.
Darbe aldın, düştün kalktın.
Evet, evet.
Sonrasında bir ağrısı, sızısı herhangi bir e, sıkıntısı oldu mu sana?
Ee, şöyle söyleyeyim sana, Arnica diye bir krem var. Şu an reklam yapıyor gibi oluyorum. Ee, Arnica bana sponsor olmak isteyebilirdi.
Değil mi?
Arnica çünkü morluklar için özel bir krem.
<laughs> Evet çok iyi. Aa, ama bunu bunu alabiliriz reklam olarak.
Her tarafı morluk içindeydi. E bence de şu an Arnica bize, bana Arnica bana bir kutu krem göndersin.
Doğru. Evet. Evet.
Çünkü
Arnika bütün morluklarınızı giderir. Eski teninize geri döndürür.
kaleci antrenmanından sonra Arnika falan diye.
Arnika.
Bu arada şöyle bir bilgi söyleyeyim. Ee, bilmiyorum biliyor musun bunu hocam?
Bakalım.
Ee, en iyi şutu kaleciler atarmış.
Doğru. Ben oynarken bu kadar iyi şut atamıyordum.
Doğru değil mi? Bak.
Evet. Yani şu, çok iyi atıyordum. Şu anda çok çok daha iyi atıyorum. <laughs> Ee, kaleci antrenörü olduktan sonra daha çok tabii topu vurmaya başladım.
Yani. Daha iyi.
Ee, şu anda resmen WhatsApp'tan konum atıyorlar ve oraya top atıyorum.
Bu bilgiyi de söyleyelim.
Öyle yani.
Adresi teslim diyorsun ya.
<laughs> Tabii tabii. <laughs>
<laughs> Okey, güzel, gayet güzel, gayet güzel.
Evet. E peki bu programlar nasıl ilerleyecek?
Hı.
Kafandaki fikir veya paylaştığınız şeyler nasıl?
Yaş. Ya şimdi şöyle aslında bir, bu t- televizyon yapısında şöyle bir güzellik var. Şimdi e, biliyorsun bizim kurgucumuz var, ekipmanlarımız var, işte hani e, sosyal medyacımız, yani her şey var.
Evet evet. Ekip çok sağlam, prodüksiyon çok sağlam.
Şimdi bu şey gibi aslında. Ya benim bir fikrim var ama işte bunlarla uğraşacak bir ne yani belki ne maddi gelirim var, ne belki işte bir e, zamanım var, ne de bilgim var. Yani hani kurgusunu yapmasını, düzeltmesi falan.
Evet.
O yüzden bu programın aslında biraz da hani benle başlayan bir öncelik gibi oldu ama insanlar bir projesi varsa gelip başvuruyor ve bir şekilde e, proje eğer okey görürse çekime başlıyorlar ve aslında sen aynen şans tanıyorsun yani.
Herkese de bir şans tanımış oluyoruz değil mi? Herkese eşit bir şans var sonuçta.
Bu da mesela hani bizim hoşumuza giden kısım şu, biz çekerken kendimiz eğleniyoruz. Biliyorsun senin programında ya benim şey senin çekiminde nasıldık?
Evet evet.
Ya biz kendimiz güldük en başta, kendimiz eğlendik ve ondan sonra insanların eğlenmesini veya bir şeyler öğrenmesini ki zaten bu arada pro- programı izlersen ben kalecilik hakkında bir sürü şey öğrendim tekrardan yani aslında.
Bekliyoruz. Zaten öyle oluyor. Şimdi maçı izlerken veya bir futbol programı izlerken daha bilinçli yaklaşıyorsun değil mi?
İz- Çok rahat bir şekilde. Evet evet aynen.
Hep kaleciye kızarlardı. Sen şimdi o kadar kızmıyorsun diye düşünüyorum.
O kadar kızmayacağım. Sadece kaleci tutacağım.
<laughs> Nasıl gol yedi falan diye.
<laughs> Kaleci için savaşacağım. Aynen. Ama zaten olay şu. Kanalın mizah seviyesi yüksek, aynı zamanda bilgi seviyesi de yüksek. Bence bu bu çok güzel bir şey.
Tabii tabii zaten onu amaçlıyoruz ya kanalda da.
E, senin programların da öyle sürekli. Alacağın programdaki konukların da öyle yani. O yüzden de e, bu nasıl diyeyim bir aile gibi oluyorsun. E, bu ailedeki hmm, nasıl diyeyim ilişki çok güzel yani. Bunu söyleyebilirim. Evet.
Ee, Evet Vikro, biraz da senden bahsedelim.
Ha, evet.
Yani e, ne zamandır Türkçen çok güzel. Ne zamandır Türkiye'desin?
Şimdi şöyle, şimdi e, biz bir Rus ailesiyiz <laughs> falan diyormuşum.
Hep burada mıydın? Evet, onu anladım ben. <laughs>
E, benim annem babam hepsi Rus, hiç Türk yok.
Ha öyle mi?
Aynen hiç Türk yok.
Aa ben bir tanesi Türk diye düşündüm.
Yok yok, sıfır Türk. E, ve e, her e, Rus'un e, sıcak denizlere inme hayalini gerçekleştirerek de Mersin'e taşındık.
Aa, Mersin'e.
doksan sekiz senesinde.
Kaç yaşındaydın? Üç yaşındaydın.
E, ben o zaman altı yaş... A- Hayır.
Genç gösteriyorsun. Öyle, öyle demek, öyle demek istedim yani.
Wow, wow, okay.
<laughs> Tamam.
altı yaşındaydım ben o zaman.
Evet.
Ee, işte doksan sekizde Mersin'e taşındık. Ee, oradan sonra iki bin onda İstanbul'a geldim. Türkçem bu yüzden bu kadar güzel. Ee, orada yaşadık.
Orada hiç bilmeden ilkokulu mu okudun?
O, orası çok komik bu arada. Oraya gittik ve ben üç ay sonra ilkokula başlamam gerekiyordu.
Tamam.
O yüzden de e, Türkçeyi hızlandırılmış öğrenmem gerekiyordu. İlk der, ilk senenin yani ilk ilkokulun, ay konuşamadım.
Evet, daha biraz öğrenemedi.
<laughs> Türkçem bozuldu.
Tam öğrenemedi. Biraz hızlı öğrendiği için eksik kaldığı yerler var.
Bir otuz kırk yıla tamamlayacağımızı düşünüyoruz.
<laughs> Türkçem bozuldu. Şöyle.
Nazar ettim, gördün mü? Yani bu kadar akıcı konuşan bir insanı da bitirdiğim için.
Ay delireceğim falan diye.
Evet.
Ee, ilkokula başlayacağım zaman hani e, birkaç derste aşırı kötüydüm çünkü Türkçem yoktu.
Evet. Gayet normal.
O yüzden
Benim Türkçem vardı, ben gene kötüydüm ya.
gayet no. <laughs> Okey, bu da bir başarı, bu da bir başarı.
<laughs>
O yüzden o alışma süreçleri falan filan, bir de Mersin'de böyle hani ben çok beyazdım, beyaz tenliydim böyle bildiğin saçlarım bembeyazdı falan. E, çocukken böyle teneffüste çocuklar saçımı çekerdi benim falan, böyle çok uyuz bir şeydi.
Ah.
Neyse, Mersin'de bir on iki sene yaşadık biz.
Evet.
Sonra e, İstanbul'a taşındık.
Mersin çok güzel yerdir bu arada.
Mersin çok güzel, aşırı güzel bir yer.
Evet, ben çok beğenirim.
Bu yaz tekrar oradaydım ve gerçekten böyle wow, iyi ki burada geçirmişim.
E o zaman birkaç sene zor geçti.
Birkaç sene zor alışma süresi yani, çünkü hani altı yaşındasın, dil bilmiyorsun, etmiyorsun. Arkadaşlarım bana küfür öğretiyordu sadece direkt. O çok komik.
Ha, yani bizim direkt usul, şey Türk usulüdür yani.
Aynen, galiba o kültürde var olan bir şey.
İlk, ilk öğrettiğimiz tabii tabii bizde direkt bizim futbolcularda da öyle.
Hı.
Yabancı oyuncular geldiği zaman ilk öğrettiğimiz şey küfür etmek.
Küfür. İşte bak, ortak noktayı bulduk.
Küfürün de küfür olduğunu söylemiyoruz tabii. Merhaba gibi bir şeymiş gibi söylüyoruz.
Gibi. Bana da öyle yaptılar. Ben de aynı şekilde.
Herkese öyle hitap etmeye başlıyor bu sefer.
Aynen. Ben de öyle oldu. Neyse.
E sonra okul süreç nasıl geçti?
O kadar güzel geçti bir şekilde. Liseyi orada bitirip üniversiteyi buraya geldim. Ondan sonra üniversitede işte e, en başta İTÜ'yü kazanmıştım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bir e, şey... Ay, kafam amcaya baktım ya, kusura bakma.
Evet, evet, yolla kalmış gibi. Sende bir yardımseverlik var. Değil mi? Hemen yardım etmek istedin.
Ya, ya evet ya, öyle bir şeylerim var.
Evet ya.
Neyse.
Bu kadar iyi niyetli olma.
Bu kadar iyi niyetli, niyetli olma, seni döverler.
Ha. <laughs> Tamam.
<laughs> Neyse, sonra ben İTÜ'de bir endüstriyel tasarım okumaya çalıştım iki sene. Olmadı, bıraktım.
Ama ben psikoloji okudum zannediyorum.
Sonra işte psikolojiye geçtim.
Ha, öyle mi?
Ee, psikolojiyi bitirdim. Sonra şimdi pazarlama master'ımı yapıyorum. Bitiriyorum. Tez kısmı kaldı. Eğer e, Tanrı izin verirse tezi de yazacağım.
Öyle mi? Peki niye şimdi hiç psikoloji sonra pazarlama?
<laughs> Ben öyle ortaya karışık bir insan ya.
Allah Allah. Birleştirdiğin bir nokta var mı ikisini?
Ee, ya ikisini bir...
Hani mesela insanın psikolojisini düzeltip pazarlayayım.
Yok şöyle zaten.
Nasıl bir pazarlama? Yani ikisinin ortak noktası neresi?
<laughs> İnsanın,
Ben...
insanın psikolojisini düzeltip pazarlayacağım falan.
<laughs> İnsan pazarlıyorum ama iyi insanı.
Ben insan psikolojisini düzeltebiliyorum falan diye.
Önce düzeltiyorum, sonra pazarlıyorum.
İyi insanı. Aynen. Yok şöyle e, zaten tüketici davranışları muhabbetinden biraz psikoloji giriyor ya falan filan.
Ha, ha, ha.
Oradan bir yerden giriyoruz.
Ha, oradan yakalarız bir yere.
Şimdi sürdürülebilirlik üzerine biraz yoğunlaşacağım. Sürdürülebilir pazarlama üzerine, işte çevreye dikkat edelim falan filan.
Evet, yeni şu anda gündemimizde hep o var biliyorsun değil mi?
Ee, o. Ama bunu çevreye dikkat edelim falan filan gibi küçük bir cümleleri anlatmaman gerekiyor <laughs> aslında.
Geçen mesela bu Paris İklim Anlaşması galiba.
Evet.
E, buraya e, işte yeşil çevre için gidiliyor.
Yeşil çevre.
Ama bütün e, ülke başkanları veya devlet adamları hepsi özel uçaklarıyla e, e, karbon salınımını yükselterek gidiyorlar.
De, aynen. Ya işte aynen.
Ama dolayısıyla e, diyor ki biz çevreyi düzelteceğiz ama önce kendimiz. Her şeyden önce kendimizi düzeltmeliyiz.
Kamu spotu gibi oldu burası.
Değil mi?
Burası kamu spotu.
Keseriz olmadı.
Buraya kamu spotu. <laughs> Aynen.
<laughs> Her şeyden önce kendimizi düzeltirsek çevremizi düzeltmiş oluruz.
Burayı keselim. Aynen. Önce aynayı kendine çevireceksin arkadaşım.
Evet.
Bu kadar basit.
Öyle yani. Sonra işte İstanbul'da kaldım.
Evet. Tamam.
Sonra e, dedi ya şöyle oldu aslında. Tüm ailem benim bir anda işte Mersin'deydik. Annem babam ayrılınca babam Rusya'ya geri döndü falan.
Ha, burada Türkiye'de ayrıldılar.
Evet, Türkiye'de ayrıldılar. Sonra annem, ben, ablam biz İstanbul'a taşındık. Olaya bak. Annem yarı İtalya'da yaşıyor. Ablam Hollanda'da yaşıyor. Bir tek ben kaldım burada.
Yazık. <laughs> Burayı keselim keselim, burası olmadı.
Bir tek ben. Buraya <laughs> yazık olmaz.
Yazık olmaz.
Burayı kestim.
Türkiye'de yaşamak en güzeli.
<laughs> Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet. Sen bir tek burada kaldın.
Ben kaldım bir tek burada.
Tamam, mutlu musun?
Ee, mutluyum ya çünkü burada hani büyüdüm burada, burada, burada.
Ama bizim memleketimiz çok güzel ya, biliyorsun değil mi?
Kesinlikle çok güzel. Bir şey diyemem ona yani.
Yani İtalya'ya anneni ziyarete gidip, kardeşini Hollanda'ya ziyarete gidip e, Türkiye'ye dönmek en güzel şey.
Geri, geri dönüyorsun. Aynen öyle.
Evet.
Gayet güzel ve keyifli bir şekilde devam ediyor Türkiye'deki hayatımız.
Harika.
Ee, böyle yani işte bir yandan da sanat galerisi açtık annemle.
Heh, evet, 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 o da vardı.
Ee, o da devam ediyor. Ee, ama şu an pandemide biraz işte kapattık ettik falan filan.
Doğru.
Öyle bir durum. Yani aslında ben böyle karman çorman bir hayatımı her, her dalda bir meyve açıyorum be.
Her daldan bir şeyimiz var o zaman.
<laughs>
Evet, çok güzel. Peki sanat galerisinde e, sanatla ilgili bir kendi çalışma yapıyorsun. Bu şimdi televizyonculuk var, spor.
Yok, ben pazarlama kısmına oradan giriyorum bak şimdi. Bak şimdi.
He. Sanatı yapanı pazarlıyoruz.
<laughs> Aynen öyle. Sanatı yapanı pazarlıyorum.
<laughs> Tamam, biz de pazarlama kısmındayız.
Bize pazarlama.
Güzel. Güzel.
Pazarlama bizim şeyimiz. Ben bildiğim bu arada şöyle bir şey. Arkadaşlar bana şey diyor. Yani kapalı çarşıya gitsen esnaf olur abi senden diyor.
Ha. Evet, şu an ben de anladım onu. Ben şimdi program başlamadan önce başka bir gözle bakıyordum sana.
Benden esnaf olur. Şimdi bak.
Şimdi resmen kapalı çarşı esnafı yani.
Ah, kapalı çarşı esnafı.
Tabii tabii. Direkt Victoria pazarlama.
Aynen. Kesinlikle bak.
Dın dın dın.
Şuraya bir tane stand kuralım.
Victoria pazarlama. Sizinle gibi bir şey oldu yani, değil mi?
Öyle bir şey oldu ama senin dındınlı şey overlockçu makinesine benzedi birazcık.
Evet. <laughs> Bak tam öğrenmişsin ama sen bu kültürü tam almışsın yani.
<laughs> E tabii veya şey gibi ay gaz falan.
Ay gaz, evet, onun gibi oldu.
<laughs> Aynen.
Victoria pazarlama.
Aynen öyle.
Evet, güzel.
Aynen öyle. Pazarlama. Öyle bir şey yapacağım. Victoria pazarlama. Ne istersen onu pazarlayacağım.
Sen spor kulüplerde de psikoloji, yani spor psikoloğu ilgili de, psikolojisiyle ilgili de çalışmalar yaptın galiba, değil mi?
Ya şöyle. Onu da ama onu da yaptım bak ya.
Onu ben biliyorum çünkü, evet.
Bak o şöyle oldu. Ee, ben şimdi pis...
Ya bu Türkiye'de hiçbir şey yapılmıyor sanki, hep sen yapıyorsun gibi her şey oldu biraz.
<laughs> Ya her şeyden bir şey yapmışım gibi.
Evet.
Ee, şey gibi little little in the middle falan gibi bir şey.
Evet.
Neyse e, o da şöyle oldu.
Ama o ciddi bir işti, ben onu hatırlıyorum.
O bayağı ciddi bir işti zaten de.
Çocuklarla falan bayağı, hatta faydalı ve katkılı olduğunu da ben dışarıdan duydum onu.
Çok teşekkür ederim. Ya şöyle psikoloji bitirdikten sonra ben hani e, ben aslında lisanslı tenisçiyim. Yani bir on bir sene tenis oynadım.
Tenis de var.
Tabii tabii.
Dın dın dın.
<laughs>
Victoria tenis raketleri sizinle.
Her şeyi pazar. Ben bir on bir sene tenis oynadım ciddi bir şekilde. Ondan sonra e, evet ya bu böyle bir sporcu kişiliğim ve takım muhabbeti hep oradan geliyor.
Bayağı azmış, hiç bahsetmedin.
Onu işte e, psikoloji okunca dedim ki ben spor psikolojisi okumak istiyorum ya deyip bir kendime ona yönlendirdim.
Ha, o taraftan bir alt branş mı yaptın? Nasıl oldu?
Ya, ya şöyle oldu aslında. Sporcu psikolojisini kendimden çok iyi biliyorum. Yani hani bir hani takım oyuncusu olmayı, e, maç sırasındaki psikoloji, motivasyonu, özgüveni bunları aşırı derecede kendim benimsediğim için ve şunu düşündüm küçükken, eğer şu anki şeyde eğer küçükken bir spor psikoloğum olsaydı Çok daha iyi bir yerlere gelebilirdim diye düşünüyorum.
Hı. Evet, harika.
Çünkü her şeyin burada bittiğini çok iyi biliyoruz.
Evet. Kesinlikle öyle. Biz de hocalar ve antrenörler olarak e, bundan çok dert yanıyoruz diyeyim.
Değil mi?
Bizim çünkü ülkemizde daha bu çok oturmadı.
Oturmadı işte. O biraz sıkıntı.
Çok gelişmedi. Yani her, her şeyi işte antrenman yaparsa, örnek veriyorum işte kas gücü artarsa başarır zannediyoruz.
Değil işte. Onu herkes yapabilir.
Ama bu böyle değil. Bu her şey, her işte olduğu gibi burada da mental yaklaşım çok önemli sporda.
Aynen. Mental dayanıklılık en önemlisi.
Kesinlikle.
Neyse. Ha.
Ama yavaş yavaş oturuyor. Senden sonra biraz hızlandı sanki.
<laughs> Ya ben bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Dın dın dın.
<laughs> Koydum mu noktayı yine?
<laughs>
Ya şöyle, şimdi onu da böyle e, üç üniversitede sertifika programı aldım spor psikoloğu üzerine. İşte üç ay falan sürdü hepsi. Ee, daha sonra altı ay Beşiktaş'ın altyapısında bir staj yapma imkanım oldu.
Evet.
İşte U sekizden U yirmi bire kadarki bir süreçte, yani bu aralıktaki futbolcularla çalışma şeyim oldu. Gerçi U yirmi birlere bak bakmadım hiç ona, hani onlara daha büyük.
Evet, onlar biraz daha A takıma yakın gibi duruyordu değil mi?
Aynen, A takım olunca onlara başkaları baktı ama yani e, inanılmaz güzel bir meslek.
Hı hı.
Çünkü sporcuyla o kadar e, birebir kontak kurabildiğimi fark ediyorum ki, o empati kurabildiğimi.
Evet. Genç çocuklarla.
Aynen. Ama sonra şöyle bir şey oldu. Yani Türkiye'de bunu yapmak çok zor. Çünkü hani nasıl diyeyim? Harbiden antrenörlerin seni dinlemesi ve güvenmesi gerekiyor ve bu birazcık böyle daha aşılmamış.
Bu bir süreç olacak herhalde değil mi?
Aynen yani.
Antrenörler daha buna e, çok yakın ve çok kabul etmiş değiller.
Yakın değil işte. O yüzden de böyle o kısımda birazcık zorlandık. Ama e, ben de sonra şey fark ettim zaten. Yani ben buna e, ya bunu sabırlı davranamayacağım bu sefer ve bunu yapmayacağım deyip bir an pazarlamaya geçtim.
Ha direkt şey, ha bayağı keskin bir dönüş.
Hmm.
Ya ama her bir e, denemeden sonra pazarlamaya kesin bir dönüş oluyor.
Ya keskin oldu. Ya bir şey söyleyeyim, ben pazarlama için, yani ben pazarlama için doğmuşum.
Evet, demek ki senin, evet pazarlama senin ana mesleğin demek.
Gibi gibi öyle bir şey.
Victoria'cığım çok güzel bir sohbet oldu bence.
Sohbet. Bence de öyle.
Yolun da çok güzeldi. Seni biraz beklettim ama.
Yok ama çok güzel. Çünkü şöyle düşün, ben Osman Bey tarafındayım.
Evet.
Orada full binalar, şu an böyle iki ağaç, orman gördüm, doğa gördüm falan, içim açıldı yani.
Doğa. Evet.
Aslında güzel oldu hocam.
Harika oldu o zaman. Ben de çok memnun oldum.
Çok sağ ol.
Öpüyorum. Sevgiler. Bye bye.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, <laughs> pazarlama pazarlama işte.
Tıklamayı. Paz evet, pazarlamaya dönüyoruz hemen. Buyurun. Kanalımızda, programımızda
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, zile basmayı, işte katıl butonuna basmayı, Instagram'dan takip etmeyi falan filan unutmayın ya.
falan filan. Hepsini yapıyoruz.
Hepsini yapıyoruz.
Dın dın dın. Hoşça kalın.
Din dan dom. Prodüksiyon iyi diye övdük övdük. Bugün başımıza gelmeyenler kalmadı mı?
Bak Türkçeyi övdük gitti.
Evet.
Araba çok güzel dedim, bagaj gitti.
Bagaj gitti.
Prodüksiyonu övdük, kamera gitti. Anladın mı?
<laughs> Ay, ses çekiyor mu?
Selçuk çok iyi bir insan. Harika bir insan Selçuk. Çok başarılı, çok iyi bir insan.
Selçuk Hoca var ya bak burada burada baş tacı.
<laughs> Bak onu da övelim, belki bir şey olur. Burada.
Burada Selçuk Hoca o kadar iyi bir hoca ki bak şimdi ya, lütfen başına bir şey gelmesin onun ya.
Gelmesin. Kesinlikle istemeyiz.
Hiç istemeyiz biz onun başına bir şey gelsin.